Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni bir YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çanta ve kalem kutu toplama vlog çekiyoruz. Şimdi herkesin de olduğu gibi yarın pazartesi olduğu için herkesin okulu başlıyor ve benim de başlıyor tabii ki de. Bu yüzden sizlerle birlikte bugün
Aklısına yakayı bizden kurtaracak ya.
çantayımı ve kalem kutumu topluyoruz. Konuşmayı ve söyleyeceğim şeyi unuttum. Şimdi ben çanta olarak bunu alacağım şimdilik. Ve bunu dolduracağız. Bunu dolduracağız bu arada. İlk önce defter göstereyim. Benim yarın ilk dersim şuradan çıkartmak istiyorum. Matematik. Ve bu da matematik defteri olduğu için çantama koyuyoruz. Hemen. İkinci dersim ise Türkçe ve Türkçe de burada.
Kurtarmak için
Türkçe. Türkçe koyuyorum. Mektebin başlayacak. Bir sonraki sosyal. Ve bu da sosyal defteri olduğu için bunu da çantaya atıyoruz. Defterler koyalım. Şimdi benim sosyal dersim olduğu için ben bir de hemen bunu çıkarıyorum. Coğrafya atlası. Coğrafya atlasını da koyduk. Koyduk mu? Hazır. Şimdi ben size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar benim bir tane böyle bir defterim var. Ben bunu çantama koyacağım. Mesela bakın şöyle ben buna notlar çıkarıyorum. Bazı derslerden çıkardığım notlar. Arkadaşımla bazen sınava not çalışmıştık. Evet. Öyle. Matematik notları falan yazıyorum böyle.
İşin peşine düşecek olan sadece Altay'la
Bir de şöyle bir şey çıkardım. Burası matematik. Dur görünmüyor ki. Şurası matematik. Burası da sosyal. Arkası da öyle. Neyse şimdi ben bunu koyacağım.
Seninki beni tam öldürecekken birileri aldı gitti. Sonra o sırada kaçtı.
Şimdi sırayla bunları da koyalım. Matematik kitabı. Şimdi biz ikinci döneme başladığımız için bunlar birinci dönem kitapları ve bize yarın ikinci dönem kitaplarımız verilecek. O yüzden ben şimdi bunları çantama koyuyorum. Yarın da bunlar belki de geri dönüşüme verilir. Onun için ben bunları içeri atıyorum.
Atıyorum derken salıyorum yani, yanlış anlamayın. Sonra gideriz Türkçe. Türkçe de koydum. Ve son olarak sosyal bilgiler. Arkadaşlar ödevlerimi unuttum. Bir saniye hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, benim şöyle bir tane yazı ödevim vardı. Şöyle. Şimdi ben bunu koyacağım. Aslında bende bir tane de böyle bir şey var. Herkes bilir. Böyle. Arkası böyle zaten. Bunun normalde kapaklısı var. Ama ben kapaklısını almadım. Çünkü bilmiyordum. Arkadaşlar bakın ne oldu. Yenisini almak istiyorum. O yüzden şimdi bunu buraya koyarak çantamı koyalım. Evet arkadaşlar, benim bir de şöyle burada sabunu var. Sabunu da koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çantayı bitirdim ve kalem kutu hazırlamaya geçiyoruz. Ve ben kalem kutu olarak şöyle bir kalem kutuyu tercih ediyorum. Ve şimdi içine koyacaklarımızı gösteriyorum. Şimdi evet, ben şöyle bir tane tahta kalemi koyacağım ilk önce. Açılırsa. İki tane de şöyle fosfor kalem koyuyorum. Biri pembe, biri mor olacak şekilde. İki çeşit. Evet. Arkadaşlar ben şu an 5. sınıf olduğum için ve ben geçen sene 4. sınıftım. Bana geçen sene İngilizce hocamız bize sınavda birinci olduğumuz için bize kalem hediye aldı. Ve şöyle bir şey almıştı. Bunları Yunanistan'dan almış bu arada. Şöyle bir şey. Tavsiye ederim. Çok güzel yazıyorlar. Muhteşemler. Ve şöyle tükenmez kalem var. Bir tane. Bir tane kırmızı kalem koyuyorum. Şöyle bir tane. Hayır. Şöyle bir tane mor. Mor kalemi seviyorum nedense. Uçuyor ama bir şey olmaz. Şöyle stabilo kalemler var. İnce uçlu. Biri sarı, biri de turuncu olarak koyuyoruz.
Şöyle bir tane Allah. Şöyle bir tane mor kalemim var. Bu arada bunu da ben yaptım, koydum. Ve herkesin olmazsa olmazı uç, silgi ve uçlu kalemler. Ben iki tane alacağım böyle. Biri bu şekilde. Bunu arkadaşım hediye etmişti bana. Bunu da arkadaşım hediye etti.
Sen benim
İşte bunları da koyuyorum.
Eceline susadım belli.
Arkadaşlar inanamazsınız ama bir tane daha mor kalem ve bir tane daha mor kalem ama bu görünüyorsa simli bir kalem. Ve tabii ki de olmazsa olmaz makas koyuyoruz. Bunu kapattık ve içine koyuyorum. Hemen bir şey eksik var mı yoksa fazla mı diye bakıp hemen geliyorum. 2 dakika. Evet arkadaşlar, baktım eksik varmış. Şimdi bende böyle iki tane çarpım tablosu var. Biri bu şekilde, diğeri de bu şekilde. Bu ikisini de koyacağım tabii ki. Lazım olur diye. Bir tane de bizim okula böyle kitapçı geliyor bazen. Size de geliyor mu bilmiyorum ama sizin okullara. Bize böyle okuma kitapları geliyordu. Geliyor, hala da geliyor. Biz test kitabı yazıyordu. Test kitabı gelecek diye bekliyorduk. Gelmedi. Biz de o yüzden ben böyle okuma kitabı aldım. Filenin Sultanları diye voleybolla ilgili. Ve çok güzel. Arkada da şöyle bazı bütün voleybol karakterlerinin tanıtımları var. Şimdi bunu da koyuyorum. Çantamın fermuarını kapatıyorum.
Ama ben mutluymuş. Çok güzeldir. Senin yüzünden hepsi öldü.
Evet arkadaşlar, benim çanta ve kalem kutu toplama vlogum bu kadardı. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.
Sen olacağını düşün.